Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber OP Creeper'lara bakıyoruz. Minecraft'ta çok güzel bir mod gelmiş abi. OP Creeper modu. Beraber bir bakalım, çok değişik Creeper'lar var. Battle Arena var, Creeper'larla falan savaşabileceğimiz. Bakalım önce şu base'leri bir gezelim. Gezleri bezerkene siz de aşağıdan like'larınızı bırakabilirsiniz kardeşim. Lava Creeper Base. Allah! Bir dakika bir dakika, dur dur.
Dur Allah'ım ya Allah.
Creeper'ları bunlar. Oğlum bir dakika durun daha. Bismillah. Dur dur dur, yol kapamadan hemen şuradan lavlar daha fazla akmadan Lav Creeper'ın içine hemen bir gireyim base'e. Evet, burası birinci katıymış. Bakalım birinci katında ne varmış abi. Çok güzel bir manzara. Herkesin evinin keşke böyle bir ormana doğru bir manzarası olsa, değil mi? Şehirlerin içerisinde, binaların arasında sıkışıp hakikaten kendimizi mahvediyoruz ya. Allah hepimize böyle bir genişlik ihsan etsin de her birimiz şöyle tepelerde, ormanlarda falan yaşayabilelim. Allah! Öleceğim, hayır ya. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Ah, hayır. Hayır. Abi başa döndüm ama ya. Ne love creeper base'miş be kardeşim. Bir çıkamadım en üst katına be. Neyse tamam, gitmeyeceğim. En üst katını gördük. En üst katında bir portal var. O portalı görmesem de olur yani. Şu sandıkları biraz bir karıştırayım. Bakayım neler varmış. Pişmiş morina varmış. İki tane zümrüt kaptım. Burada starter kit varmış abi. Ver kardeşim. Çok güzel. Hemen şunları bir giyelim. Ne olur ne olmaz. Ortalık creeper'dan geçilmiyor çünkü. Her yerden bir şey çıkıyor. Aa, TNT Creeper Base. Aha, Allah Allah. Oğlum zaten patlıyorsunuz, bir de TNT'lisiniz siz. Allah. Oğlum dur. Aa, TNT çıktı patlatınca. Allah. Kritik attım, Vefa'nın dediği kritik abi. Kritik attım. Bunun bir üst katına bir bakalım. Oo kral, buralar güzelmiş ha. Bakayım. Aa, bir sandık var mı? Aha, şurada bir sandık buldum. Sandıktan. Oo güzel. Elmasları da alalım kardeşim. Elmas her zaman oyunda işimize yarar. O neterit miğfer mi? Çok iyiymiş. Neterit kazma da çok iyiymiş. Neterit miğferi giyeyim. Bunu şöyle kenara kaldırayım. Bunu buraya alam. Bunu da buraya alam. 4 tane zümrütüm, 10 tane elmasım oldu. Çok güzel. Şimdi bakalım burada başka neler varmış. Burada bir şey var mı? Hemen bakıyorum. Aha. Bir tane de burada. Oo çok güzel. 2 zümrüt de. Şu TNT'leri de ben bir doldurayım abicim. Ne olur ne olmaz. Bu neymiş? Gece görüşü iksiri. İşime yarayabilir. Şimdi bir de aa, bende neterit kazma var. Ben bunların hepsini parçalayabilirim. Aha aldım. Oo zümrütten var ya, bu zümrüt bloktan kaç tane zümrüt çıkıyor acaba? Bir de bunu bir alayım. Bir de bunu alayım kardeşim. Gel. Bir de seni alayım. Tamam. Güzel. Şimdi bir aha bir sandık. Oho iki. Oo neterit tozluk çıktı. Çok güzel. Neterit set olayım çünkü Battle Arena'ya girdiğim zaman ne biçim creeper'larla karşılaşacağım hiç bilmiyorum. Oğlum burada devasa bir yer var ve bir sürü elmas şeyler var burada. Baksana abi, çatır çutur içinden geçebiliyorum. Bakayım şöyle buraya hızlıca bir giriş yapayım. Bakayım neler çıkacak. Biliyorsunuz ben bir maden prosuyum. Güzel.
Sertaç abiniz olarak bir maden prosu olarak kardeşim devam ediyor.
Valla tamam, bir şeyler aldık ya. 3-5 bir şeyler geldi işte. Tamam. Şimdi bir çıkalım buradan. Aha. Aa, demir kazmalar işime yaramaz da şu zümrütleri alayım, onlar işime yarar. Hala mı üst kat var oğlum? Kaç tane? Oha, burası ne? Bakayım buradan bir şeyleri mi kontrol ediyor? Hani hiçbir şey olmadı. Bu ne? Of, bunu kırmak da bir mesele ha. Kır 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 kır. Neymiş bu? Antik enkaz mı? Allah Allah. Buradan da oturup oğlum buradan TNT Creeper'ı mı hareket ettiriyorum koca şeyi? Nasıl bir şeymiş bu ya? Kafam karıştı. Şurada bir sandık var mı? Sandık. Acık bari bir şeyler toplayalım. Sandık sandık var mı sandık? Fıçıların içi zaten boş. Tamam, burada bir şey yokmuş. Bu binadan artık inebilirim. Evet, indim kardeşim. Uf, çok başım döndü. Çok hızlı hareket ettim. Fasulye etkisi oldu üzerimde. Evet, bu TNT Creeper base'ini de hallettik. Oh, ver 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 ver. Tamam. Güzel güzel. Şimdi başka bir şeyler var mı acaba? Bu neymiş? Kardeş 5 tane Creeper kafası verince bana 2 tane zümrüt veriyormuş. Tamam, Creeper kesince getiririm. Materyallerde zombi kafası veriyormuş bana. Geç. Sen ne veriyorsun bana abicim? 8 tane zümrüte Toxic Creeper Spawn Egg veriyormuş. Wow, zombi Creeper. Toxic Creeper nasıl bir şey acaba? Bunu merak ettim. Tamam, bundan bir tane aldım. Zümrütlerimi ver. Tamam, bir tane Toxic Creeper kafası aldım. Aa, 2 tane Creeper kafamda varmış. Tamam, buraya girmiş miydim ben? Bu normal Creeper base burası. Burada çok bir şey olacağını zannetmiyorum abi. Hayda başlıyoruz. Aha, oy! Bu Kral Creeper! Creeper kralı geldi. Oğlum daha önce hiç ben seni görmediydim ka. Aa, İskelet Creeper mıydı o? Oğlum bu nasıl bir Creeper? Bu şey. Bir dakika, Enderman Creeper geldi. Oğlum bir dakika, bu kadar Creeper nereden çıktınız siz? Enderman Creeper da olmaz be. Oo, çok fena bunlar. Ah! Enderman Creeper var gerçekten. O R harfli Creeper ne? Onu bilenler yazsın, ben onu anlayamadım. Magma Creeper gibi bir şey mi acaba? Şimdi buraya çok hızlı bir şekilde koşup bas yukarı. Tamam, çıktım kardeşim. Evet, ilk kata çıktım. Bakayım burada bir Allah havuz. Yaz gelse de bir havuza girsek be. Yaz geliyor diyoruz ki kış gelsin.
Ondan sonra kış geliyor diyoruz ki yaz gelsin.
Birazcık böyle şeyiz ya. Aa, kuvvet iksiri önemli. Arenaya girdiğim zaman çok işime yarayacak. Bakayım burada da mutlaka bir sandık vardır. Evet, burada da bir sandık var. O elmas şey geldi. Hız iksiri çok güzel. Şuradan ekmekleri de ben alayım. Acıkabilirim her an çünkü. Şimdi hemen elmas şeyi de bir giyelim. Tamam, güzel, bunu da giydim. Hemen bir üst kata çıkalım abi. Aha, interior design. Ok, thanks. Şimdi ne verdin sen bana? Oo, ben burayı design mi edeceğim? Ev mi yapmamı istiyorsun? Ha, Creeper Base'inin üst katına falan kendime bir ev yapmamı istiyormuş ama şunu bir alabilir miyim? <laughs> Haha, beleşte bir kafada. Burada ne varmış? Of, elmasları doldur. Bunları doldur. Neterit miğferim zaten vardı. 7 tane elmayı da alalım. Şurada bir şeyler var mı? Yok kardeşim. Acıktıysam bunu yerdim ama acıkmamışım. Tamam, güzel. Şimdi abicim artık arenaya girebilirim. Bu beni ne diyor? Go away. Ha, artık gidebiliyorsun. Oo, bir kat daha yukarısı varmış. Burası neymiş kardeşim? Burada mutfak gibi bir şey. Koca bir televizyon varmış burada. Düğmesine basıyorsun ama çalışmıyor. Önceden oynadığım modlarda hatırlasanız Atari oyunu vardı.
Motor oynuyordum. Çok iyiydi ya. O gerçekten en iyi oynadığım modlardı. Burası direkt abi böyle bir ev gibi yapılmış zaten. Burada hiçbir şey yok. Bir sandık da yokmuş zaten. Tamam o zaman kardeşim hızlı bir şekilde başım dönüyor. Çok hızlı indiğim zaman. Aa! Gelmeyin, hayır.
Oğlum her yer Creeper kaynıyor burada.
Hayır dur ben Creeper. Dur bir dakika abi, dur gelme. Abi bir dakika. Battle Arena'ya gidiyorum. Artık başıma ne gelirse bilmeyeceğim. Battle Arena. Evet, easy'den başlıyorum. Oğlum bir dakika. Ayda girdik. O sandıklara bakacaktım ya. Sandıklardan bir şeyler çıkıyor. Aha, Lucky Block Creeper'lar geliyor. Lucky Block Oğlum Enderman Creeper çok tehlikeli. Normal Creeper var. Lucky Block ve Zombie Creeper'ı var abi. Dur şimdi. Sana bir tane vurdum. Dur, Lucky Block. Hepsi birbirini tetikledi. Ya Allah. Ya Allah, tamam seni kestim. Bunlar ne? Anam siz kimsiniz oğlum? Bu ne minik minik minnoh minnoh hele minnoh minnoh. Abi dur patlama abi, dur bir dakika. Oh! TNT Creeper patlayınca onun içinden başka TNT'ler çıkıyor ve onlar da patlıyor. Al sana bir tane. Bu basit iş abi. Bunda sıkıntı yok. Bu en sona kalmış zaten. Allah bir şey geliyor. Abi. Abi zombi Creeper, normal Creeper, TNT Creeper geliyor şu an ilk etapta. Zombi Creeper'ı bir... Oh. Daha güçlü bir kılıcım olsaydı belki de tek atabilirdim. Ah. Abi ölün. Aa! Aa, zombi creeper patlayıcı içinden zombiler çıktı. Oğlum dur gelme bir dakika. Creeper ah bir dakika dur. Oğlum adamsınız, tek tek geleceksiniz. Abi kuvvet iksirini dur daha sonraki aşamalarda içerim. Ya Allah. Of az daha patlıyor da. Ah patladı ayda. Bu ne? Bu yeşilli creeper nasıl bir şey bu? Bu ne creeper'ı ki, bunun adı ne acaba? Ya Allah. Of of, toxic creeper. Abi ölüyorum. Sürat iksirim var. Gece görüş, bunların hiçbiri bir işime yaramaz. Hayır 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 bir dakika gelmeyin oğlum siz. O ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Ya sen patlarsan Allah'ım. Ne olur bir dakika patlamaya dur. Oo canım çok gitti. Hemen bir yere kaçmam lazım. Bir dakika arkamdan gelmeyin. Oğlum şu büyük creeper çok fena bir şey bu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen ekmekleri şuraya alayım. Bir de 3 tane pişmiş morinam vardı. Abi dur hayır patlama gözünü sevdiğim artık ne olursunuz ya. Bir dakika bir dakika. Tamam fullledim abi. Şimdi canımı biraz bir fullleyeyim hemen arenada. Bu 4. seviye. Ama easy'nin. Sonra da hard'da oynayacağım. Bakalım. Oh oğlum ne atıyorsun sen üst? Ha seni mahvettim ha, kestim kafanı. Al işte. Bu mudur yani ha? Bu mudur yani? Kafamın üzerinde bir şeyler fırlatıyorsun.
Ah, her şeyimi kaybettim ben. Ne varmış burada? Patlama korumalı varmış set. Oo, büyüle, iyileşme, yenileme. Abi bunlar madem varmış biz ne diye bu kadar uğraştık ya? Bunu buraya ver. Elmayı ver. İyileşme iksiri. Bu da yenilenme iksiri. Tamam. Bunda ne var? Bunda bir çit daha var. Bir daha ölürsem gelip bunu kullanırım. Hard. Hard. Hard'la oynayacağım. Adamlar olarak her şeyin en zorunu oynamak tabii ki de çok eğlenceli. Aha, Enderman geldi. Nerede bu? Al sana. Oy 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 oy. Tamam, biri gitti, biri gitti. Al al. Kaç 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 kaç. Of. Birazcık canımı yedi. Ama ben burada düşürdüğüm eşyalarımı alsaydım ya. Clear Battle Arena dedi ya. İngilizcem de mükemmeldir yani. Arenayı temizleyince tabii yeni oyun bittikten sonra arenayı niye temizliyorum? Ben düşürdüğüm şeyleri belki geri topla. Allah be. Kaç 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 kaç. Evet, birinci seviyeye geçtim kardeşim. İkinci seviyedeyim. Hemen bir önden bir zombi creeper'lar geliyor. Uf. Allah. Tamam, ikisini kestim. Tamam, bunu da kestim. Allah. Of. Allah. Oh! Uf, içimde patladı. Tamam, bunu da kestim. Abi bu topladıklarım bir işime yaramıyor ki benim. Abi geri geldi tipsiz ya. Ha bana bir bak to. Kafama ne fırlatıyor. Aa! Buna yakın temas olmam lazım. Uzaktan çok fena fırlatıyor çünkü. Dur şimdi bir dakika, şöyle biraz daha dolanayım. Şuranın arkasına doğru gelin. Arkasına doğru bir gelin abi. Burada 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 gel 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 gel. Hop. Allah deme oğlum, durun. Ah. Aha. Uf, az daha kesiyordum ama dur. Neyse kaçtım, tamam, iyi kaçtım şu anda. Bu arada 3 kalbim daha canım var. Bu iyi bir şey. Bak şimdi bak. Ya Allah. Evet, 4. seviye. 4. seviye. <laughs> Haha, bir iki tane. Abi her bir creeper'dan birer tane geliyor. Oğlum ben hepinizi nasıl keseyim? Aha zehirlendim, toksiklendim. Ya bu küçük zombilerden nefret ediyorum. Neyse onlar patlayıp birbirlerini yok etmişler. Bu iyi bir şey. Of. TNT'ler fırladı. Allah. Abi bir küd abi. Abi öleceğim. Altın elma. Tamam, altın elmayı yedim abi. Şu an hemen toparlıyorum. Şimdi kim hayatta kaldı? Bunu bir kestim. Abi iyileşme iksirini. Tamam, iki kritiğe bu gidiyor zaten. Tamam, bunlar da gitti. Vallahi bir dakika. Oğlum dur, hayır. Çok fena patladı şu an. Oh. Oğlum ortalık Creeper'dan geçilmiyor şu anda. Bir dakika, envanterime bir bakmam lazım. Oh. Bir dakika abi, bunu içeceğim. Of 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 of. Oy, hepsinin üzerinde bir de lava düştü bak ha. Oy vallahi da zormuş he. Oğlum bir senin kafanı kırarım Enderman kafası seni. Yeter be. Deli ettin beni sabahtan beri. Kesiyorum. Bunu hala... Aa evet, o bir böyle bir Nether'da zıplayan bir şey vardı. Onun adını unuttum tabi. Bu onlar. Anam minik minik ayol. Siz beni patlatsanız ne olur oğlum. Hadi bakalım, sonraki bölümde görüşmek üzere. Likelayıp aboneliği unutmayın. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.